13 4 numaralı eğik perspektifi çizeceğiz. L boşluk. Ekrana tıkla. Çizgi serbest değilse orta modunu açıyorum burada. 20 aşağıya, 30 sağa, boşluk, 20 yukarıya, boşluk, sola 30 eksi 20 bölü 2, 5, aşağıya 10, sola 20, yukarıya 10, uca tıklıyorum. Şimdi sola yukarıya çıkmak için F10'a basıyorum. Ve buradan 315 derece veyahut 180 eksi 45, 135 derece olmaktadır. Bakın böyle de 135 diyor. Ama ben yukarıya doğru çıkacağım için yönlendirmeyi böyle yapıyorum. 15 yazıyorum. Boşluk. Sağa doğru 30. Boşluk. Karşıdaki çizginin ucuna tıklıyorum. ESC. Şimdi L boşluk diyorum. Köşeye tıklıyorum. Sola yukarıya doğru girinti 10 olacak. Sola doğru 20. Karşı çizginin ucuna tıklıyorum. L boşluk. Çizginin ucuna tıklıyorum. İçeriye 10. Boşluk. Yukarıdaki çizgiye tıklıyorum. Burada bir hata var mı? Yok. L boşluk. Çizginin ucuna tıklıyorum. Kısa bırakıyorum. ESC. X 2 boşluk uzatma. ESC. L boşluk. Çizginin ucuna tıklıyorum. Aşağıya 20. Karşıdaki çizginin ucuna tıklıyorum. Şimdi ölçülendirmede sıra. Dal boşluk 2 boşluk. Dal 2 boşluk. Çizgiye uzaklığa tıkla. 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 Şimdi buradaki şu 3 tane aradaki her şeyle tam dört dörtlük. Yani çizgisi, çizgi açıları tam, sayılar tam. Ama bunlar şimdi burada bu ikisi çizgilerin oblikleri düzelecek. Yani ESC diyorum. Sadece bunu seçiyorum. Dimensiyon oblik 90 diyorum. Çizginin dışına çıktı. Biraz aşağı indirelim. Şöyle.
Böyle uygun. Evet. Şimdi burada 15 var. Onu seçiyorum. Dimension oblique. Buna da 180 diyorum. 90 da buna uygundur. Yanlış değildir. Ama göstermek için 180 yapıyoruz. Ölçüleri böyle farklı pozisyonlara bırakmayalım. İkisi de aynı noktada olursa daha kaliteli bir resimimiz olur. Burada şimdi 20, 10, 20, 30 tamam ama 15 sağa dönecek. Araç çubuğundan, dimension araç çubuğundan sağa dönmesi için 45'i seçiyorum. ESC. Burada 10 sola dönecek. Onun için de eksi 45'i seçiyorum. Dikkat! 30 artı 30 eksi 30'ları burada kullanmıyoruz. Çünkü ilk perspektifin açılı çizgileri artı 45 eksi 45 şeklinde. Böylece sayfa 13 4 numaralı şeklimizin çizimini de tamamlamış olduk.